Ee, Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayım. Evin altında resmen valisi var bir tane.
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Orospu çocukları, yatacak yeriniz yok ya.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Şey, e, megafondan bağıracağım bir dakika. Çocuk var mı etrafta? Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz?
Hayır.
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.